Ne güzel cihaz. Reji soru sordu. üç yüz soru reji soru sordu, farkında mısınız? Evet, bekliyoruz. Kahve, kahve. Ben bunları anlatırken, anlatırken de muhtemelen yakın çekimler böyle. Geçecek geçecek böyle güzel görünecek. Horeca sektöründe uzun zamandır aranan endüstriyel Türk kahvesi Atalay Ritüel ile beraberiz. Herkese merhaba. Yeni bir ürün tanıtımıyla yine beraberiz. Bugün gururumuz olan Türk kahvesi makinesini tanıtacağız. Daha doğrusu endüstriyel Türk kahvesi makinesi Atalay Ritüel'i tanıtacağız. Bu kanalda size birçok kahve makinesi tanıttık. Espresso kahve makinesi, otomatiğini, manuelini, filtre kahve makinelerini, değirmenlisini, değirmensizini birçok ürün tanıttık ama kendi kahvemizin, kendi Türk kahvemizin makinesi Atalay Ritüel'i daha önce bu kadar detaylı tanıtmamıştık. Bundan yıllar evvel, yaklaşık bir buçuk sene kadar evvel bir fuarda incelemiştik. O zaman daha çok lansmandı. Ürün daha seri üretime geçmemişti. Bir süre önce seri üretime geçti ve sahada çok fazla adetlerde kullanılmaya başlandı bu ürün. Farkı şu, sektörde, Horeca sektöründe kafe, restoran, otel fark etmeksizin Türk kahvesi makinesi olarak bildiğimiz perakende sektöründe kullanılan kahve makinelerini kullanıyorduk ve bu da çok uzun ömürlü olmuyordu açıkçası. Biraz da kullanata dönmüştü bu iş. Belli bir bardak kapasitesine, sayısına ulaşınca ürünler kullanılmaz hale geliniyordu. Bu da çok doğal çünkü ev için üretilmişlerdi. Endüstriyel girişimler oldu ama bu kadar stabil çalışan, bu kadar güzeli daha önce olmamıştı. Atalay bu işi bir süre önce çözdü ve çok güzel bir kahve makinesi bize hediye etti diyelim ve sektörde uzun zamandır kullanılıyor. Birçok modeli mevcut. İkili ve üçlü olarak bunu üretiyor. Bir cezvesinde aynı anda iki kahve yapabiliyorsunuz. Bu makinenin en benim beğendiğim özelliği ise bir espresso makinesi gibi kudretli, güzel ve renklerinden dolayı da biraz daha çekici durması. Üst tarafında bardak koyabileceğiniz çok güzel bir alan var. Kendi kendini temizleyebiliyor ki biraz sonra göreceğiz bunu. Aynı zamanda kendi suyunu da aldığı için bir sürekli bir su operasyonu yapmak zorunda kalmıyorsunuz. Bu kahve makinesi benim en beğendiğim taraf ise hem arıtma, yani şebekeye uygun olarak gelmesi, hem de damacana uygun olarak gelmesi. Fabrika çıkışı geldiğinde yanında verilen küçük bir aparat ile hemen damacanadan da ürünü kullanabiliyorsunuz ve oldukça efektif, güzel bir şekilde de çalışıyor. Şebekeye bağlanmasının en büyük avantajı da orada operasyonda bir su takviyesi, bir su arayışı içinde bulunmuyorsunuz. Arıtmadan çok güzel bir su alabiliyorsunuz. Satın aldıktan sonra kurulum aşamasında da bardağınıza göre bunu ayarlayıp bir kere de bu işi halledebiliyorsunuz. Ürün yaparken sadece içine kahvesini ve dileniyorsa şekerini koymanız yetiyor. Cezveleri de oldukça şık, bakır cezvelerle geliyor. Bizim Türk kültürümüze de oldukça uygun bir şekilde geliyor açıkçası. Kullanımı çok basit. Üzerine tek bir tane tuş var açmak için. Espresso makinelerine göre çok daha hızlı açılıyor. Tuşa bastığınız anda makine hemen hazır konuma geçiyor. Zaten içine soğuk su alıp burada ısıtmaya başladığı için içeride bir kazan ısıtmakla, bu tip bir şeyle de uğraşmıyor makine. Bir seferde tek ve çift porsiyon yapabiliyorsunuz ve bunu oldukça da hızlı bir şekilde yapıyorsunuz. Dilerseniz kahveyi yaptıktan sonra cezveyi sıcak suyla kendi kendine temizleme programını çalıştırabiliyorsunuz ve makine kendi cezvesini kendi temizleyebiliyor. Belki tam bir temizlik değil ama gün içinde operasyon devam edebilmek için son derece kullanışlı bir temizlik oluyor bu. İçindeki tüm tortuları alıyor neredeyse. Genel üstünü temizlemek istediğinizde de iki tuşu aynı anda bastığınızda burada asıl işi yapan sistemi burada temizliğini yapabiliyorsunuz. Bunu gün sonunda kuruduktan sonra yapmanız daha iyi olabilir. Gördüğünüz gibi bazı karıştırıcılar ve sensörler var içinde. Belli bir sıcaklığa ulaştığında, belli bir köpük seviyesine ulaştığında cihaz otomatik olarak kendini durduruyor. Kahve bittiği zaman da Cihaz bunu sesli olarak size iletiyor ve kahvenin bittiğini, hazır olduğunu daha doğrusu anlayabiliyorsunuz. Genel olarak özelliklerini size anlattım. Bence artık bir Türk kahvesi yapalım. Bizim burada üç beş porsiyonluk fincanımız var. Ben altı porsiyon yapacağım. Bol bol olsun. Bakalım altı porsiyonu kaç saniyede yapacak. Esra'cığım sen buraları hızlandır. Ben hemen yapayım böyle. Baştan sona kadar böyle çık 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 zamanda dönsün. Bakalım kaç dakikada çıkartıyor altı porsiyonu, beraber görelim. Başladım. Bu kadar basit. Hepsini yerleştirdim. Çift porsiyona bastım. Hatta hepsini aynı anda yerleştirdim gibi oldu. O şu an suyunu alıyor. Pişirmeye de başladı. Burada da beklediğim zaman çık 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 gidiyor. Makine görsel olarak da estetik olarak da çok güzel yapılmış. Arkasında ve yanında kullanan malzeme ile ürün daha güzel bir hale getirilmiş. Güzel de bir renk verilmiş orada. Oldukça estetik görünüyor. Ben bunu anlatırken de muhtemelen yakın çekimler böyle geçecek geçecek böyle güzel görünecek. Tabii kullandıktan sonra da servis sonrası bir de temizliğini göstereyim size. Hatta söyleyeyim şimdiden de. Bittikten sonra, yani cezvedeki kahveyi dağıttıktan sonra tekrar yerine yerleştirip şu iki tuşu aynı anda basarsanız içine hem su alıyor hem o suyu ısıtıyor hem de çevirerek içteki tortuları, kalanları dışarı atmanıza yardımcı oluyor. Dediğim gibi gün içi operasyonda kullanılabilecek bir şey. Isıtmayı alt taraftan yapıyor. Alt taraftan sıkıştırıyor. Şu an isteseniz de ürünü çekemiyorsunuz. Üst taraftan da bastırıyor ve hızlıca bu işi hallediyor. İçindeki şey bir yandan dönüyor, bir yandan da ürünü ısıtıyor. Ne güzel cihaz. Arkadan soru geldi. Bu cezvelerin temizliğini nasıl önerirsiniz? Öncelikle bu cezveleri makineye koymayın. Bunlar elde yıkanmak için bakır cezveler. Klasik bir bakır cezve nasıl yıkanıyorsa bu üründe öyle yıkanması lazım. Bakır yıkama konusunda çok uzman değilim ama kalaylanmayacağı kesin bunun. Öyle bir bakır cezve değil. Dediğim gibi bakır cezveyi, bakır bir maddeyi nasıl yıkıyorsanız bunu da aynı şekilde yıkayabilirsiniz. Başka soru? Reji soru sordu. üç yüz soru reji soru sordu, farkında mısınız? Evet, bekliyoruz. Kahve, kahve hazır. Şimdi ilk ürün hazır. Bittiği zaman aynen böyle bir ses duyuyorsunuz. Siz alana kadar da ötüyor. Evet, kaç dakikada yaptığını bilmiyorum ama çok kısa sürdüğüne eminim. altı porsiyon kahve herhalde ortalama iki dakika civarında çıkarmış oldu. Hemen kaldığı yerden devam edebiliyorsunuz. Tekrar kahve koyup olduğu gibi devam edebiliriz. Altında bir miktar da olsa doğal olarak telve kalıyor. Ben kahveyi biraz da çok da koymuş olabilirim. Ama bence normal kalmış. Bunu yıkamak için de yerine yerleştirip şuraya basarsanız bunu hızlıca çalkalayıp burada da gördüğünüz gibi çok az telve var. Hemen bu şekildeyken karıştırıp tekrar operasyon devam edebilirsiniz. Veya dediğim gibi yerine yerleştirip şu tuşlara basıp otomatik yıkama modunu da açabilirsiniz. Ritüel sizin yerinize kahve cezvelerinizi otomatik yıkayacak ve bir sonraki operasyonu kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Benim kısaca anlatacaklarım bu kadar. Eğer denemek isterseniz Cafemarkt'ın deneyim merkezinde Atalay Ritüel'i gelip deneyebilirsiniz. Bir kahvemizi de içebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu makineyle ilgili sormak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Her şeyi bu videonun altına yazabilirsiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.